Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir ürün videosu çekeceğiz. Bu bilmiyorum merakla beklenen bir ürün mü? Arkadaşlar bu Alpha Whiskey India Tango Hotel Zulu, şu markanın, Çinli markanın ünlü bir orta sınıf, düşük sınıf bir pil puntalama makinesi. Bundan sonra pil puntalama makinesinde Edirne'de bir arkadaşım çok önerdiği için pil puntalama makinesini aldım. Ben lehim atıyorum genelde. Hala lehimciyim aslında. Ama sizin huzurunuzda paketi açıyorum. İçinden ne çıkacak bakalım. Tamam, şöyle bakalım. Şöyle biraz yaklaştıralım, inceleyelim. HD2 modeliymiş. Çin malı. Şöyle bir açıyorum. Açıyorum. Spot Whiter diyor. Ne demekse. Evet. İçinden malzeme çıkar umarım. Çünkü benim şeyim yok. Cihaz bu. Şöyle yan yana koyayım biraz. Cihaz bu. Ve sert bir pamuk var. Tamam. Cihazımız bu. Nasıl kullanacağına dair bir bilgim yok. Bu nedir? Şarj kablosu. Ve test. Test için bir şeyler koymuşlar. Test etmek için bunlar bize lazım. Şunları almam lazım. O yedek uçta çok önemli değil. Bilmiyorum, o kadar punta yapar mıyız? Bu arada yani beni izleyen tanıdık arkadaşlar varsa evlerinde şarjlı cihazlarının şarjları bittiyse bana ulaşabilirler. Her türlü şarjlı cihazların bataryaları yenileme konusunda yardımcı olabilirim. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Zımpara arkadaşlar bu. Çok ince bir zımpara. Bunu ne için kullanacağımızı tahminen bakırları zımparalayacağız herhalde. Burada kullanma kılavuzu var. Okuyacak mıyız? Vallahi bilmiyorum. Çok karışık geldi bana. 2.0 diyor. Bilmem ne diyor. Bilmiyorum şu an. Şunu da koydum kenara. Bunu da aldım. Bu matın da videosunu çekmiştim. Buraya bir şey dökülmüş. Mat burada renklerini kaybetti. İlginç. Yani boya bile adi olduğuna şimdi rastladım. Şurada çok eski pillerim var. Test için. Bakalım, burada bir bant atmışlar. Bu da boya bandı. Boya bandı. Markalama bandı.
Tamam, açtık. Burada tel var işte, ne olacak? Evet. Ya bunlar akım taşı. Lan bu çok inceymiş arkadaş. Tamam, şimdi cihazımıza gelelim. Şimdi cihazı size tanıtacağım da ben ilk defa açtım gördüğünüz gibi. Tanıtmakta biraz zorluk çekebilirim. Açma tuşuna bakıyorum. Şurada bir tuşu var. Evet. Cihaz şu an açıldı. 2.0 diyor. Bu benim punta atacağım şeyin telin milimetresi mi? Acaba bilmiyorum. Sonra yandaki tuşa basacağım. Basamadım. 3, 4, 5, 2, 0, 1, 2. Tamam, bu yukarıdakiler nasıl oynayacak? Gear 6, Trigger 5, Temp 30. Evet. Hiçbir şey anlamıyorum. Sıcaklık 31. 2.0 saniye mi bu? Vallahi bilmiyorum. Burada da zaten bir iz var. Cihaz kirli geldi. Şimdi kullanma kılavuzuna baktığımızda kaç milimetre tele hangi ayarı yapmamız gerektiği bence söylemesi lazım. Öyle bir söylem şu an için göremiyorum. Biz üstte gelen ayarla punta yapalım arkadaşlar. Yani şu an şurada bir tane butonu var. Buna basacağımızı düşünüyorum. Evet. Şimdi şöyle bir durum daha var. Ben bunu puntalarken size de göstermem gerekiyor. İşte hepsini aynı anda nasıl yaparım diye düşünüyorum. Şimdi evet. Bir dakika. Ben bir şey dokunmadım bu arada. Arkadaşlar bir şey dokunmadım. Kendi otomatik mi ayarlıyor acaba ya? 0.5 dedi. Bakayım. Arkadaşlar sökülmüyor. Yani ilginç bir durum. Ben bir şey yapmadım. Şimdi tekrar deniyorum. Bakın şimdi hiçbir şey dokunmuyorum. Kendi attı puntayı ve çok sağlam. Bu milimetre kaç milimetre acaba? Oha. Evet.
Evet. Evet. Arkadaşlar puntayı kendi atıyor. Bizlik bir... Evet, sökülmesi normal mi? Bu sökülmüyor. Evet. Bunun altta lehim vardı biliyor musunuz? Biraz pilde lehim olduğu için oralar tutmamış olabilir ama şu son iki tanesi çok güzel tuttu. Şimdiden keselim. Ateş gibi olmuş. Kesemedik. Esasında buradan sökebiliriz. Evet, söktük. Bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Bunlar jilet gibi her yere atmaya gelmez. Evet. Küfte yapabilecek şekildeymiş. Ben hoşuma çok gitmedi. Şimdi bakalım buraya deneyeceğim. Bakalım. Tutmadı. Yok. Bunun altında bir şeyler var herhalde. Şöyle ne güzel tutuyordu bakalım. Evet, onun altında bir durumlar var. O yüzden bu da yüzeyi çok düz değil. Evet. Evet arkadaşlar, sağlam puntalama yaptığını söyleyebilirim. Ben biraz acemi olmuş olabilirim ama puntalama gerçekten sağlam yapıyor ve zaten delikleri açıldı. Şöyle gösterebilirim. Yani uçları böyle. Ayarlarını ben bilmiyorum. Temp diyor. 2.0 diyor. S diyor. Bilmiyorum. Otomatikte olabilir bu şu an. Otomatikte olabilir. Bir bilgim yok. Yani şöyle bir daha göstereyim. Yani pıtır pıtır puntalıyor. Puntalanmış teli bile tekrardan puntalamayı başardım. Yani hiçbir zorlanma veya başka bir şey yok. Şöyle görebilirsiniz. Zaten kopuyor. Bakalım. Ya bunun için biraz kalın galiba. Bu spiralle biraz düzeltelim şurayı.
Evet. Bunun odak biraz bozulmuş. Tekrardan bir bakalım. Şimdi telimizi ben güzel kesemedim. Şuraya koyduğumuzda biraz geri alabiliriz. Evet, koyduğumuzda otomatikman hiç ben bir yere dokunmuyorum. Bir tane yapamadı. Pille alakalı olabilir, artık pil değişik yaptığımız için. Evet. Şu an puntolarımızı attı. Şurası hoşuma gitmedi. Tekrar tekrar atabiliriz. Evet. Pilimizi puntaladık. Bataryamızdan bir diş gitti açıldığından beri. Type-C şarj girişli. Bu konuda şarj konusunda herhangi bir sıkıntınız olacağını düşünmüyorum. İşinizi görebilir. Büyük bir punta makinesi almaktansa. Bunların ömrü kısa oluyor. Ondan da bahsedeyim. Çok profesyonel iş yapacaksanız ömrü kısa oluyor. Ama pratiklik, fiyat, performans ürünü olarak çok uygun cihazlar. Ben bunu nereden aldım? Ben bunu Temu'dan aldım. Yani en uygun oradaydı. Türkiye'deki fiyatları da çok değişik değil arkadaşlar. Yakın birbirine. Almayı düşünürseniz şu an denemelerinde olumsuz bir duruma rastlamadım. Alın, güle güle kullanın. İçinde süper bir pil var. Tahminen o da işte ne diyor? 850 amper max diyor. Bilmiyorum. 1 amperle şarj oluyor. Portable. Güzel bir ürün. Güle güle kullanın. Şimdiden izlediğiniz, dinlediğiniz için ürün inceleme teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.